Çalı Krallığı'na hoş geldiniz. Ben Erhan. Bu videoda son zamanlarda üzerinde çalıştığım bir projeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. İzlemeye devam edin. Kanalı takip edenler bilecektir ki özellikle son yıllarda yanımda taşıdıklarımı azaltmak, hafifletmek, kısacası arındırmak gibi bir çabam var. Bu çaba yanımda taşıdığım her şeyi etkin, güvenli ve mümkün olduğunca hafif hale getirmemi gerektiriyor. Bu videoda sizlerle paylaşmak istediğim kılıf sistemi bu biraz evvel bahsettiğim arınma çabasının bir bölümü. Tabii ki başka parçaları da var ve zaman içinde bunları da tamamladıkça sizlerle paylaşacağım. Şimdi neden bunu yaptığımı anlattıktan sonra sizlerle ürünü paylaşmak istiyorum. Bu ürün hala hazırda kullanmakta olduğum ve Shopier mağazamda da satışta olan Ursa Major bıçak kılıfı baz alınarak tasarlanmış bir ürün. Ve bunu yaparken en çok yanımda taşıdığım aletleri, en çok ihtiyacım olan ekipmanı rahat bir şekilde ve hareketimi kısıtlamayacak bir şekilde sürekli olarak üzerimde taşımayı hedefledim. Dayanıklılık ve doğal güzelliğinden dolayı malzeme olarak yaklaşık 3 mm kalınlığındaki vaketa deriyi tercih ederken kullanımdaki avantajlarından dolayı taktik ürünlerin tasarımlarından da ilham aldım. Bu sistemde 22 ila 25 cm arasında ve namlu eni 3 ila 4 cm arasındaki bıçaklarınızı Silky Gomboy 210, Bahco Laplander veya Silky F180 gibi testerelerinizin yanı sıra Leatherman Surge gibi tam boy çok işlevli penselerinizi taşıyabilirsiniz. Aynı zamanda pense kılıfının bulunduğu yerin altında ve ip, ateş başlatıcı ve benzeri küçük ekipmanlarınızı taşımak için tasarlanmış bir de cep bulunuyor. Kılıf sistemi rahat ve güvenli taşımayı sağlaması için 3 farklı noktadan üstünüze bağlanıyor. Bunların iki tanesi bir klip sistemi ve kemerinize sabitleniyor. Aynı zamanda bu klipsleri farklı şeyleri taşımak için de kullanabilirsiniz. Bir de bacağa bağlanması ve sizinle beraber hareketini mümkün kılması üzere tasarlanmış lastikli esnek bir kolon sistemi var. Testere ve bıçak kılıfının sistemin üzerinden ayrılabilmesi sistemi ister sağ tarafta ister sol tarafta rahatlıkla kullanmanızı sağlarken aynı zamanda testere ve bıçak kılıfını sistemden ayırıp belinizde yatay bir şekilde taşımanıza da olanak sağlıyor. Bu kılıf sistemi hakkında düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Kılıf sistemi yakında Shopier mağazamda satışta olacak. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.